Herkese merhaba sevgili Teknoloji Oku takipçileri. Bugün yepyeni bir nasıl yapılır videosuyla karşınızdayız. Üstelik bu video arkadaşlar size para kazandıracak bir video. Bakın iyi dinleyin bizi ve iyi izleyin. Burada anlattığımız şeylerle belki de sağda solda unuttuğunuz bir paranızı bu şekilde bulacaksınız. Peki ne anlatacağım ben size bu videoda? Bu videoda arkadaşlar bir dönem B E S sistemi vardı biliyorsunuz, hala da var ama bir dönem zorunlu tutulmuştu bu B E S sistemi ve biz farkında olmadan biz çalışanlar, herhangi bir şekilde sigortalı çalışanlar otomatik olarak bu sisteme dahil edilmişti. Ve belki de siz farkında değilsiniz, belki de bilmiyorsunuz ve sizin adınıza bir yerlerde para birikmiş de olabilir. Mesela şimdi ben de sizlerle beraber bakacağım. Bakalım benim hesabımda para var mı? Peki ne yapmamız gerekiyor? Nereden bakacağız? Bu soruları merak ediyorsunuz değil mi? Hemen söylüyorum. Önce E-Devlet sitesine giriyoruz. Bunu uygulamadan da yapabiliyorsunuz. İnternet sitesinden de biz web sayfasından yani internet üzerinden giriş yapıyoruz. Türkiye nokta gov nokta tr adresine girdik. Kullanıcı adımızla girdikten sonra yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Takasbank yazıyoruz buraya. Arama satırının üstüne Takasbank yazdık ve Enter'ımızı vurduk. Şimdi Takasbank bireysel emeklilik bilgilendirme işlemleri zaten genelde en üstte çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir tıklayalım buna ve işlemleriniz devam ediyor şu anda diyor. Şu anda bir sayfa geldi bize. Şimdi bana burada belli şeyleri görebiliyorsunuz. Belli bilgileri. İşte kurum no'su diyor. Kurum adı diyor. Hesap no'su diyor. Sözleşme türü diyor. Otomatik katılım yapmışım ben mesela. Durum kapalı diyor. Hesap açılış tarihi de sıfır dört on iki bin on sekiz diyor. Böyle bir e, bize bir bilgi veriyor. Şimdi burada yukarıda bazı bilgiler daha var. Sadece bununla kalmıyor. Şimdi bunların hepsine tek tek gireceğiz. Hiç merak etmeyin. Hepsine bakacağız. Şimdi burada bir genel fikir veriyor. Demek ki ben bir otomatik olarak Ekim ayının dördünde iki bin on sekiz yılında bir katılım yapmışım. Şimdi bakiye raporum diye tıklayayım. Bakalım buradan böyle bir şeyler var. Tarih var. Sorgula diyoruz. İşlemimiz devam ediyor diyor. Ve burada bir şey çıkmadı bana. Siz, mesela size çıkabilir bu arada. Bunların hepsi kişiye göre değişeceği için bana çıktı ama çıkmadı ama size çıkabilir. O yüzden ben tek tek neler çıkacağını size gösteriyorum. Tekrar geri dönelim. Hareket raporuna bakalım. Buradan da bir sayfa çıkıyor. Buradaki hiçbir şeye dokunmadan sorgula diyoruz. Aşağıya doğru inip sorguluyor. İşlemimiz devam ediyor diyor. Burada bakın bakiye raporunda bir şeyler daha çıktı ekstradan. Şimdi ben ne yapmışım? Yine aynı tarihi görüyorum. Ekim ayının dördü ve iki bin on sekiz yılı bir açılış yapılmış yirmi altı lirayla. Daha sonra da otomatik katılımdan caymışım ben. Tarihlerini de görebiliyorum burada. Yani dördünde girmişim, Ekim ayının on altısında çıkmışım. Siz belki çıkmadıysanız, bilmiyorsanız eğer bu sistemden çıkmadıysanız burada farklı rakamlar, farklı paralar. Kimisinde üç yüz lira, kimisinde beş yüz lira, kimisinde bin lira, kimisinde üç bin lira, beş bin lira çıkabiliyor arkadaşlar.
O yüzden buralara girip bakmanız gerekiyor. Bunlar tamamen kişiye göre değişir. Yani ben de burada yetmiş altı lira görünüyor ama sizde üç yüz olabilir, beş yüz olabilir. Burası artık sizin durumunuza bağlı. Biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur ama buraya girip kontrol etmeniz gerekiyor. Tekrar hesap durumuna görelim. Mesela şimdi şuraya devlet katkısı taahhütüne bir bakalım. İşleminiz devam ediyor diyor. Burada bir katkı bulunmamış çünkü ben zaten iptal ettirmiştim. Tekrar geri döneyim. Toplu bakiye sorgulamaya geçelim. Yine sorgula diyelim. Aslında az önceki sayfa tekrar gelecek diye tahmin ediyorum. Evet, seçilen kriterlere göre veri bulunamadı diyor. Tekrar geri dönüyoruz ve toplu hareket sorgulama az önce aslında yaptığımın aynısı bu. Tümü tümü diyorsunuz. Oralara, şuralara tarih olarak, evet burada birazcık daha farklı gibi. iki bin on beş girelim mesela. iki bin on beş Ocak ayından itibaren bugün tarihine göre ki bugün ayın onu, on Ocak iki bin yirmi iki sorgulatıyoruz ve aslında az önce geldiğimiz sayfa yine karşımıza çıkmış oluyor. Burada işte yetmiş altı kırk dokuz lira otomatik bir katılım cayması olmuş. Muhtemelen bu benim hesabıma yattı ve ben de o parayı ezdim diye düşünüyorum. Eğer siz bu işlemi yapmadıysanız, yani iptal etme işlemini yaptırmadıysanız bu paraları buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim, rakamı gördünüz. üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira neyse artık bu sizin BES'teki kalma sürenize göre değişiyor. Peki bunu nasıl alacaksınız? Şimdi bende çıkmadı bizim örnekte ama sizin örneğinizde muhtemelen orada bir sigorta şirketi adı yazacak. İşte Aksa Oyak yazabilir, başka şey yazabilir, ne bileyim herhangi bir sigorta şirketi. Onu arayıp benim bu, bu şu numaralı, ki orada bir numara çıkıyor bu arada, sigorta numarası. Şu numaralı sigortam var, besim var, bu BES'teki ben paramı almak istiyorum diyeceksiniz ve onlar da size neler yapmanız gerektiği konusunda yardımcı olacak. Yani burada görüyor olmanız bu parayı buradan alabileceğiniz anlamına gelmiyor. Sizin sigorta şirketini arayıp benim şöyle bir e, besim var, bu BES'teki paramı almak istiyorum. Eğer almak istiyorsanız tabii, istemiyorsanız da orada onu tutup daha da büyütebilirsiniz. O, o tercih tamamen size kalmış durumda. Burada anlattığımız şeyler tamamen bizim kendi yaptığımız ve en azından bulduğumuz örnekler üzerinden ilerliyor. Sizin farklı örnekleriniz olabilir. Siz BES'te kalmaya devam etmek istiyor olabilirsiniz. Gerçekten de bilinçli bir tercihinizi de yapmış olabilirsiniz. Oradaki karar ve yapacağınız şey tamamen size kalmış durumda arkadaşlar. Evet, bir nasıl yapı videosunun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere para kazandıracak çok güzel bir ipucu verdik. Anlatması bizden, uygulaması sizden sevgili takipçilerimiz, izleyicilerimiz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizleri aynı zamanda Instagram, Twitter, Facebook gibi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayın. Bu arada hepinizi teknoloji oku nokta com adresine de bekliyoruz. Orada da çok güzel teknoloji haberleri ve çok güzel içeriklerimiz yer alıyor. Orayı da ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.